İki gündür sürdürdüğüm olimpiyat yayınlarıma tabii ki devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Sizden gelen mesajlarla anladım ki benim gibi çok hastası varmış bu işin. Bir de böyle işinden gücünden dolayı izleyemeyenler var. Senden takip ediyoruz dediler. Aşırı mutlu oldum. Benim için de birçoğumuz gibi olimpiyat bir çocukluk aşkı. Ben aslında en çok atletizm severim. Yani olimpiyat denilince benim için atletizmdir ama henüz başlamadı. Atletizm mücadeleleri Ağustos'un ilk haftasında başlayacak. Enteresan da bir e, olimpiyat izliyoruz. Adından belli, iki bin yirmi bir yılındayız. iki bin yirmi olimpiyatlarını izliyoruz. Başka e, sayabileceğim, ha mesela bu sene dün de story'me koydum. Kaykay ilk defa e, olimpiyatlarda bir spor dalı olarak yer alıyor bu sene. Hatta dündü. Şampiyonlukta bir Japon sporcuya gitti erkeklerde. Sonra mesela hiç Rusya duymadınız bu sene e, büyük ihtimalle. Çünkü Rusya bu sene olimpiyatlarda yok. Şöyle ki bir doping, devlet eliyle doping yaptıkları için e, men edilmiş durumda Rusya olimpiyatlardan ama Rus sporcular katılabilsinler diye Rus Olimpiyat Komitesi adı altında katılıyorlar. Ama diyelim ki bir madalya kazandılar, bayraklarını gösteremiyorlar ve e, Rusya marşını çalamıyorlar ama Çaykovski'den bir eser çalınıyor.